Önlem var. Evet, bir başka gazetede akşamın iç sayfasında akşam gazetenin kalp hastaları dışarı çıkmasın diyor. Böyle bir öneri var. Yurdu etkisi altına alan Afrika sıcakları nedeniyle kalp hastalığı olanlar, yaşlılar ve çocuklar bu hafta sıkıntılı günler geçirecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü bu gruba gidenler için internet sitesinden uyarı yayınladı diyor. Meteoroloji Afrika sıcakları için alarm verdi. Sıcakla, bol su ve ayranla başa çıkın. Evet, günde mutlak surette susasanız da susamasanız da iki buçuk litre su almak zorundaymışsınız. Yani öyle bir su ihtiyacınız olacak. Zaten susuyorsunuz. Hele biraz da e, işi hareketli olanlar varsa bir yerden bir yere bir şey götüren, bir yerden bir yere bir yere bir şey taşıyan, işi taşımakla ilgili, işi efendim kazmakla veya işi e, sokakta olanlar var. Örneğin kuryeler var, değil mi? O bize posta taşıyıcıları var. Onlar var. Yine bunların işleri elbette bu vatandaşların işleri bir hayli zor. Bol bol su için diyor uzmanlar. Aşırı sıvı kaybını önlemek için bol bol sıvı için en az iki litre olmalıdır diyor. Ben iki buçuk dedim, siz bana bakın. Sıvı kaybını alkol, kafeinli içecekler yerine tuzlu ayran ve ya da taze meyve suyuyla gidermeye e, çalışın. Ayran ve de o tuz kaybını işte giderici. Bir de meyve suyu olabilir. Fenalaştığınızı hissettiğinizde vücudunuzu özellikle de eklem yerlerinize doğrudan soğuk su ya da soğuk suya batırılmış bez uygulayın. Eklem yerleri, bilekler değil mi? Boyun, ense gibi öyle eklem yerlerine soğuk su kompresi. Evet, evet ben de biliyormuş gibi söylüyorum, buradan okuduğumu anlatıyorum size. Efendim e, fiziksel aktivitelerden kaçının, sık sık dinlenin diyor. Sentetik giysiler yerine doğru açık renk değil mi? Pamuklu giysiler tercih edin. Ee, <clears throat> sıcak mekanlardan otomobil içi gibi e, güneş altında kalmaktan kaçının gibi. Geçtiğimiz gün iki tane değil mi minik e, köpek arabanın içinde kalmıştı. Biri yaşamını yitirmişti, bir diğeri e, zor kurtarılmıştı. Ağır yağlı yemekler yemeyin, hafif sebze meyveleri yemeklerini e, ve meyveyi tercih edin diyor. Güneş altında dolaşmayın, gölgelik yerleri tercih edin. Ee, sıcak çarpması yaşayan bir hasta yapılmaması gerekenleri de şöyle sıralanmış. Efendim sıcak çarpınca ateş düşürücü ilaçlar vermeyin, durumu kötüleşebilir. Alkol, kafein içeren sıvılar vermeyin. Alkol, kolonya ile deriyi ovmayın. Bakın bunu bilmiyorduk. Kolonya hani serinlik verir diye düşünüyor. Demek ki kolonya ile ne yapılacak? Fenalaşan biri ovulmayacak. Eklem yerlerine soğuk su çarpılacak, çırpılacak, vurulacak veya suya batırılmış bez efendim ne yapılacak? Koyulacak. Sıcak bunaltı